With it, crew, drop.
İstediğimi satarım. Oh canıma değsin. Sana ne?
Saçma sapan cümlelerden, hayatımı mahveden gülmelerden inandım.
Kanka Melike yok. Melike'yi çağırsana bir ya.
Melike mi yok?
Evet.
Melike! Melike neredesin oğlum lan? Melike!
It's whatever. I just wanna say fuck you to fuck you again. I think I've had enough of you, but I don't wanna lose a friend.
Alo salon asansörde kaldık ya.
Aldattı, kıskandı yıldızlar. Aşka inanmayanlara seni anlattım. Karardı ay. Bırakın beni kendim giderim. Alıştım artık yalnızlığa.
İngilizce ile aranız nasıl?
Çok iyi ama bilmiyorum konuşmasını.
Hello.
Bana küfür etme ama ha.
Yok.
Böyle sevsek olur mu? Geç olmadan ver cevabı. Şimdi sevsek olur mu? Böyle sevmek olur mu?
Her gece uykuya dalmadan önce kollarımda sen, deli biri gibi yollarında ben. Sana geri gelip dönmek istemem. Nerelere gitsen duramam yerimde, kalbim seninle.
<laughs> Oğlum Allah belanı versin. Murat gelin damından atlayamadım. Murat gelin damından atlayamadım. Bir ağlarım döküldü toplayamadım. Bir ağlar.